Herkese merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle patatesten çok kolay bir pizza yapımı tarifi paylaşacağım. Oldukça lezzetli, hamur yoğurmakla uğraşmadan çok güzel bir pizza olacak. İlk öncelikle burada 2 adet büyük boy patatesim var. Şöyle şu şekilde gördüğünüz gibi, biri hatta daha da büyük. Şimdi patatesleri bu şekilde doğramaya başlıyorum. Şimdi size kalınlığını da göstereyim. Şöyle ne çok ince ne çok kalın olacak şekilde halka halka patatesleri doğruyorum. Patateslerin miktarını isteğe bağlı olarak tabii ki arttırıp azaltabilirsiniz. Bu şekilde 2 adet kullandığımda bir tepsi kadar patates pizza çıkıyor. Daha sonrasında hepsini doğradım. Şimdi fırın tepsime yağlı kağıdı serdim ve güzelce patatesleri dizmeye başlıyorum. Ve bu şekilde hepsini yan yana diziyorum. Eğer kullandığınız patatesler çok küçük olursa üzerine malzemeleri doldururken zor olacaktır. Dediğim gibi biraz büyük olması iyi. Şimdi bu şekilde üzerine bir bıçak yardımı ile çizikler atıyorum. Daha güzel ve daha kolay pişmesi hem de sosunun iyice aralarına girmesi için. Şimdi her birinin üzerine biraz biraz olacak şekilde tuz serpiyorum. Ve daha sonrasında şöyle 4-5 yemek kaşığı kadar yağım var. Bir fırça yardımıyla hepsinin üzerine yağdan sürüyorum. Artık patatesler fırına girmeye hazır. Malzemeleri koymadan önce bir 15-20 dakika 200 derecelik fırında pişiriyorum. Daha sonra da malzemelerle pişirirken iyice pişmiş olacak. Artık sosunu hazırlamaya geçebilirim. 1 tatlı kaşığı domates salçası, 1 diş rendelenmiş sarımsak, 2 yemek kaşığı ketçap, 2 çay kaşığı kekik, şöyle bir tutam karabiber, bir tutam da tuz ekleyeceğim. Ayrıca kalan sıvı yağını da sosun içerisine ekliyorum. Eğer yağdan kalmadıysa şöyle 1-2 yemek kaşığı kadar yağ ekleyebilirsiniz. Şimdi hepsini güzelce karıştırıyorum ve artık sosum hazır. Patatesleri de gördüğünüz gibi fırından çıkarttım. Şimdi her birinin üzerine şöyle birer tatlı kaşığı olacak kadar hazırladığım sostan koyuyorum. Yine fırça yardımıyla her yerine gelecek şekilde sürüyorum. Sosu da gerçekten ayrı bir lezzetli oluyor. Patatesle beraber ikisi çok yakışıyor.
Şimdi patateslerin üzerine malzemelerimi artık koymaya başlayabilirim. İlk öncelikle rendelenmiş kaşar peynirinden şöyle bir miktar olacak şekilde koyuyorum. Daha sonrasında patates pizzam için üzerine kullandığım malzemeler sucuk, biraz kırmızı ve yeşil biber, domates ve mısır. Bunların hepsini küçük küçük olacak şekilde doğradım. Çok büyük doğrarsanız patateslerin üstünde durmayabilir. Böyle minik minik küp küp olacak şekilde hepsini doğradım. Şimdi sırayla patateslerin üzerine malzemelerimi koyuyorum. Ayrıca isteğe bağlı olarak malzemeleri değiştirebilirsiniz. Farklı malzemeler, sosis olabilir, zeytin olabilir, kullanabilirsiniz. En son üzerine mısırı da koyduktan sonra tekrardan en üste biraz rendelenmiş kaşar peynirinden koyuyorum. Şimdi patates pizzalarım fırına girmeye hazır. Önceden ısıtılmış 200 derecelik fırında tekrardan pişiriyorum. Üzerindeki kaşarlar eriyip kızarıncaya kadar pişirmek yeterli. Artık fırından çıkarttım. Kaşarı da çok güzel eridi ve kızardı. Şimdi servis tabağıma alabilirim. Şöyle yakından göstereyim. Oldukça lezzetli görünüyor. Tadı da şahane. Gerçekten çok pratik. Yapımı çok kolay bir tarif. İster kahvaltılarda, ister akşam yemeğinde her türlü yapabileceğiniz bir tarif. Ayrıca beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Açıklamalar kısmına Instagram hesabımı bırakıyorum. Oradan denediğiniz tariflerin fotoğraflarını benimle paylaşırsanız sevinirim. Tarifimi denemeyi, kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın.